Koşturmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun bir Allah koşuşturmaca olacak. Miraç yine çocuğu karabiberliyor. Kameraya vurma Miraç. Bebek geliyor.
Öyle, öyle.
Karabiberleyen çocuk. Şimdi bakalım ne yapacaklar. Allah, Miraç yine koştu. Bir uçak gibi. Kaçın şimdi koşturma devam ediyor.
Yavaş yavaş. Gördün mü?
Arkadaşlar acaba Allah! Kamerayı vurma Miraç ya. Ya Miraç yapma. Acaba Miraç çocuğu yakalayabilecek mi? Bu soruların cevabı şimdi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Uzun koşturmaca devam ediyor. Miraç yine çocuğu karabiberliyor. Arkadaşlar hadi bakalım. Neredeler?
İnci an gelmesi, an gelmesi işte.
Kaçın! Miraç kaç! <laughs> Şimdi arkadaşlar kaçın. Kaçmıyoruz. Miraç yine çocuğu karabiberledikten sonra kaçıyor. Çocuk kaçıyor. Çocuğu yakaladılar. Çocuk çok üzülüyordu. Allah, kameraya saldırma. Kaçın. Ha, kaç. Tamam, çocuk kaçmaya çalışıyor.
Kaç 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 ha.
Şansını denemeye çalışıyor ama Miraç onu kovalamaya devam ediyor. Acaba yakalayabilecek mi? Bu soruların cevabı şimdi gelebilir belki de. Yakalandı. Çocuk yine yakalandı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Çocuk korkmaya başladı. Çocuk karabiber oldu artık. Karabiber canavarı. Allah, çocuk yakalandı. Yakalandı. Karabiberlemeye devam ediyor kardeşim. <laughs> Teslim oldu herhalde.
Hı hı. Bir dakika arkadaşlar, şimdi arka taraftan izliyoruz. Miraç çocuğu karabiberliyor ama şey kaçamıyor. Kamyon olduğuna göre kaçamıyor. Miraç kamyonu koymaya çalışıyor. Ve çocuk bu fırsatı bulu bulamamıştı. Acaba kurtulabilecek miydi? Miraç çocuğu çok... Miraç yeter yeter. Çocuğu gömdün artık, gömdün gömdün. Şimdi, şimdi Miraç kaçıyor herhalde. Ne? Bir dakika arkadaş. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Seviyorum. Bay bay.